Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte sekizinci sınıf İngilizce dersimizin ikinci dönem birinci yazılı örnek sorularını hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Soru bir. Burada arkadaşlar, write down a paragraph including all the titles on the form. Bir tane paragraf yazın diyor ama aşağıdaki formdaki tüm başlıkları da dahil edin diyor arkadaşlar. E, ne hakkında olacakmış? A technology company is doing research about the internet habits of the teens. Bir tane teknoloji şirketi e, gençlerin internet alışkanlıkları hakkında bir araştırma yapıyormuş arkadaşlar. Bu böyle bir paragraf yazacağız. İçerisinde neler olacak arkadaşlar? Purposes of the internet use, internet kullanımının amaçları, time spent online, online harcanılan zaman, risks on the internet, internetteki riskler. Arkadaşlar örnek bir paragraf bu şekilde yazılabilir. Hemen paragrafımızı okuyalım. Teenagers, gençler, use the internet, interneti kullanır. Yani teenagers derken arkadaşlar bunlar hani daha çok ergenleri kastediyor. Ergenlik döneminde hani o dönemde olanları kastediyor. For various purposes, çeşitli amaçlar için kullanırlar. Such as ne gibi? Watching videos, video izlemek, playing online games, online oyun oynamak, chatting with friends, arkadaşlarla sohbet etmek and doing research for the school projects, okul projeleri için araştırma yapmak için kullanılır. On average, ortalama olarak they spend, onlar harcar three to six hours online daily. Günlük olarak üç veya altı saat harcarlar. But ama some, bazıları may use it even longer. Bazıları çok daha uzun kullanabilir. Bu da leading to excessive screen time, aşırı bir ekran e, süresine sebep olur. However, ancak the internet also comes with risks. İnsan, internet risklerle birlikte gelir. Including cyberbullying. Buna dahil olur siber zorbalama, personal data theft, kişisel data hırsızlığı, exposure to harmful content, zararlı içeriğe maruziyet and online scams ve online tuzaklar. To stay safe online, online olarak güvende kalmak için teens, gençler should avoid, kaçınmalı. Neden? Sharing personal information, kişisel bilgiyi paylaşmaktan kaçınmalı. Use strong passwords, güçlü passwordler kullanmalı. Yani password derken arkadaşlar şifreler kullanmalı. Be cautious, dikkatli olmalı. While chatting with strangers, yabancılarla chat yaparken, sohbet ederken. And visit only trusted websites, sadece güvenilir web siteleri ziyaret etmeliler. Following these safety rules, bu güvenlik kurallarını takip etmek helps them enjoy the benefits of the internet. İnternetin faydalarını, tadını çıkarmalarına yardımcı olur.
Ne yaparken? While protecting themselves from potential dangers. Potansiyel tehlikelerden onları korurken internetin faydalarından da keyif almalarını sağlar demiş arkadaşlar. Bu şekilde bir paragraf yazılabilir. Siz tabii daha kısa da yazabilirsiniz. Bunu kısaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar e, uzun olmak zorunda değil. Evet, ikiye geldik arkadaşlar. Online games are very popular among young people. Online oyunlar genç insanlar arasında çok popüler. Lots of children, birçok çocuk are becoming addicted, bağımlı oluyor to the internet, internete and online games, online oyunlara. They play online games, online oyun oynuyorlar on their tablets or smartphones, tabletlerinde veya akıllı telefonlarında. These children, bu çocuklar spend six to ten hours online, altı on saat zaman harcıyorlar and they rarely have face-to-face communication. Nadiren yüz yüze e, iletişimle sahipler. Kimle? With their families, aileleriyle. Some of them, bazıları refuse to go to school, okula gitmeyi reddediyor. Because, çünkü they want to stay at home, evde kalmak istiyorlar and play games, oyun oynamak istiyorlar. Parents are not happy about their children. Aileler çocukları hakkında mutlu değil. Arkadaşlar, sorularımızı buradaki parçaya göre yapacağız. Hemen bakalım. bir. What kind of devices can children use to play online games? Çocuklar online oyun oynamak için hangi e, cihazları kullanabilir, ne tür cihazlar kullanabilirler? Children can use tablets or smartphones to play online games. Tablet ve akıllı telefon kullanabilirler diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. How much time do the addicted children spend online? Ne kadar zaman harcıyor arkadaşlar? Bağımlı çocuklar ne kadar online zaman harcıyor? Addicted children, bağımlı çocuklar spend harcıyor six to ten hours online. altı veya on saat online harcıyorlar. What are the reasons for online game addiction? Online oyun bağımlılığının sebepleri nelerdir? The reasons for online game addiction sebepleri include içerir. Ne içerir? Spending too much time on the internet. İnternette çok zaman harcamayı. Lack of face-to-face communication with family. Aile ile yüz yüze iletişim eksikliği. And prioritizing games over school and social life. Yani e, oyunları okul ve sosyal hayatın önüne geçirmek diyor arkadaşlar. Geçelim. Write down the names of Daniel's family. Daniel'in ailesinin isimlerini yaz diyor tabloya. Tekste göre. Daniel enjoys listening to music online. Daniel e, Online müzik dinlemeyi sever. Kız kardeşi Lily belgesel izlemeyi tercih ediyormuş. His father, babası James, uses the internet for the online banking. İnterneti online bankacılık için kullanıyormuş. Bakalım. Internet habits of Daniel's family members. Listening to music online. Online müzik kim dinliyordu arkadaşlar? Daniel. Watching documentaries. Belgeseli kim izliyordu? Lily. Online banking'i kim yapıyordu? James, babası. Gayet kolay bir soru arkadaşlar. Okuyup yapılabilecek şekilde. What is Kate talking about? Kate ne hakkında konuşuyor demiş arkadaşlar. Bakalım Kate'e. I think, bence, the internet is great. İnternet harika. But it sometimes, bazen, makes it difficult. Zorlaştırıyor. Ne için? Bizim için to make real friends. Gerçek arkadaşı edinmemizi zorlaştırıyor diyor. We spend too much time on the internet. İnternette çok zaman harcıyoruz. So, bu yüzden we may fail exams in school. Okulda, sınavlarda başarısız olabiliriz. Too much screen time, çok fazla ekran süresi, can also be harmful, zararlı olabilir, to our health, sağlığımıza. Kate ne hakkında konuşuyor arkadaşlar? Hemen şöyle bir şey yazabiliriz. Kate is talking about the negative effects of the internet. İnternetin negatif etkileri hakkında konuşuyor. Ne gibi? Difficulty in making real friends. Gerçek arkadaş edinmenin zorlukları gibi. Başka? Poor academic performance. Zayıf akademik performans. Neden dolayı? Due to excessive internet use. Aşırı internet kullanımından dolayı. And health problems. Sağlık problemleri. Ne, caused by too much screen time. Çok fazla ekran süresi sebebiyle meydana gelen sağlık problemleri diyor arkadaşlar. <clears throat> beşe geldik. Burayı okuyup boşlukları dolduracağız arkadaşlar. Evet, Emma'ya bakalım. <clears throat> I love rock climbing. Ben kaya tırmanışını seviyorum. The challenge excites me. Yani challenge, zorluk beni heyecanlandırıyor. And I enjoy reaching new heights. Yeni yüksekliklere ulaşmaktan keyif alıyorum. Liam ne diyor? I prefer swimming and surf, surfing. Ben yüzmeyi ve sörf yapmayı tercih ediyorum. Water sports are the best way. Su sporları en iyi yoldur. To have fun and stay fit. Eğlenmek ve fit kalmak için. Sofia ne diyor? I don't like extreme sports. Extreme sporları sevmem. They seem too risky for me. Benim için çok riskli görünüyorlar. I prefer calm and safe activities. Ben sakin ve güvenli aktiviteleri tercih ederim. Noah ne diyor arkadaşlar? Skydiving is my passion. Skydiving benim tutkumdur. I love the thrill of jumping from great heights. Böyle devasa yüksekliklerden atlama heyecanını seviyorum demiş. Arkadaşlar, hava sporlarını diğerlerine tercih eden kimdi? Tabii ki Noah. Liam ve Emma da arkadaşlar enjoy doing water sports. Su sporları yapmayı tercih ta, e, yapmaktan keyif alıyor. Son olarak da risk almayı kim sevmiyordu arkadaşlar? Sofia ve Liam risk almayı sevmiyor. Bunları buradan rahatlıkla çıkartabiliriz.
Geldik altıya. Evet, önce hemen okuyalım arkadaşlar tekstimizi. The internet has harmful effects. İnternetin zararlı etkileri vardır. Especially on young people. Özellikle genç insanlar üzerinde. It can damage their social life. Onların sosyal hayatına zarar verebilir. And physical health. Fiziksel sağlıklarına. Firstly, ilk olarak young people don't have many real friends. Genç, genç insanların çok fazla gerçek arkadaşı yok. Just online ones. Sadece online olanlar. Also, ayrıca they get bad grades. Kötü notlar alıyorlar. Many students, birçok öğrenci play computer games. Bilgisayar oyunları oynuyor. But they don't do their homework. Ödevlerini yapmıyorlar. Another bad effect, bir diğer kötü, kötü etki de fiziksel sağlıkları. Ne gibi? Young people can have problems with their eyes. Gözleriyle ilgili problemleri olabilir. Because, çünkü they look at the screen for a long time. Uzun süre ekrana bakıyorlar. So, bu yüzden young people should spend less time on the internet. İnternette daha az zaman geçirmeli. Arkadaşlar, tekstimizdeki sorulara bakalım. bir. How does the internet affect young people's social life? İnternet genç insanların sosyal hayatını nasıl etkiliyor arkadaşlar? Cevabımız Internet affects young people's social life. Sosyal hayatlarını etkiliyor negatively, negatif bir şekilde. Because, çünkü they don't have many real friends. Çok gerçek arkadaşları yok. Just online ones. Sadece online olanlar. Why do some students get bad grades? Neden bazı öğrenciler kötü not alıyor? Some students get bad grades. Kötü not alıyor because, çünkü they spend too much time. Çok fazla zaman harcıyorlar. Playing computer games. Bilgisayar oynayarak. Ne yerine? Instead of doing their homework. Ödevlerini yapmak yerine. What are the physical health problems caused by internet? İnternetin sebep olduğu fiziksel sağlık problemleri nelerdir demiş. Young people can have problems with their eyes. Gözleriyle ilgili problemlere sahip olabilirler. Çünkü they look at the screen for a long time. Uzun süre ekrana bakıyorlar. Son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Think that you tried scuba diving in Bahamas. Bahamalarda tüplü dalış denedin, denediğini düşün. And went camping in the Swiss mountains last year. Geçen yıl İsviçre dağlarında kamp, kampa gittiğini düşün. Compare the excitement. Bu heyecanı kıyasla diyor ve güvenlik seviyesini bu sporların ve e, at least three sentences, en az üç tane cümle kur demiş arkadaşlar. Hemen bir kıyaslayalım bunları. Scuba diving in Bahamas was exciting experience. Ee, Bahamalarda scuba diving heyecan verici bir deneyimdi. Çünkü I explored underwater life. Su altı yaşamı keşfettim. And swam with colorful fish. Renkli balıklarla yüzdüm. However, ancak it felt less safe. Daha az güvenli hissettirdi. Neden? Camping in the Swiss mountains. İsviçre dağlarında kamp yapmaktan. Neden? Çünkü since I had to rely on oxygen tanks. Ne zorundaydım? Oksijen e, tankine Güvenmek zorundaydım. And be cautious. Dikkatli olmak zorundaydım. Ne hakkında? About underwater dangers. Su altı tehlikeler hakkında. On the other hand, diğer taraftan camping was safer. Kamp yapmak daha güvenliydi. But less thrilling. Ama daha az heyecan verici. As I enjoyed the peaceful nature. Peaceful nature. Huzurlu doğayı keyif aldığım için. But ama I didn't experience the same adrenaline rush as diving. Yani e, dalma kadar fazla e, adrenalin deneyimlemedim diyor arkadaşlar. Evet, sorularımızı bu şekilde cevapladık. Umarım istediğiniz notları alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.